Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ne zamandan beri video atmıyordum. Ben dedim ki <clears throat> video atayım dedim. 14 abone olduk biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bakın. Bayağı bir değişik bir şey yapacağız. Biliyorsunuz hep Clash Royale futbol kartları falan açıyorduk. Bakın şurada gençler Şevkat Yerimdar kartları var. Bu arada 14 aboneye özel bir video bu. Bakın arkadaşlar ben bir tane açmıştım. Şöyle Miço çıkıyor. Bak. Bir tane karakter çıkıyor. Şevkat Yerimdar karakteri. Bir de gençler böyle sahte para çıkıyor da. O nerede? Abi onu ha şurada. Bakın böyle şöyle sahte para çıkıyor. Evet, arkadaşlarınızla oyun oynayabileceğiniz güzel bence. Evet böyle. 10 lira çıktı bana. Şimdi gençler <clears throat> Şevkat Yerimdar karakteri çıkarsa şey yapacağız gençler. Bu videoya bir 10-11 like gelmesini istiyorum. Çünkü Şevkat Yerimdar çok delikanlı biliyorsunuz. Hemen birincisinden bismillah diyerek başlıyorum gençler. Bakalım ne çıkacak. Bu ara ilk yani bayağı bir değişik olsun dedim. Yani neden değişik yapmayalım diye sordum. Ve bu arada gençler evet güzel güzel güzel. Şu an 20 lira çıktı. İki katı. Hemen şu paraları kenara koyalım. Ve gençler güzel gizem çıktı. Şöyle kız karakteri. Evet onu da kenara koyalım. Hemen üçüncüsünü açalım. Bakalım neler çıkacak. Bu arada gençler filmi diziyi izliyorsanız hemen yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bu diziyi izliyorum. Çok güzel. Çünkü yani güzel olsun, değişik olsun diye. Evet. Oo, 50 lira çıktı. Beyler 50 lira çıktı. Allah. Bakın gençler şöyle 50 Türk parası. Evet. Orası sahte ha. Evet. Neyse. Evet arkadaşlar biliyorsunuz şurada cuma çıktı. Evet bu oyun gerçekten iyi yapıyor. Evet hemen dördüncüsünü açalım. Bu ara gençler benim böyle teyzemin küçük kızı vardı. O benim kuzenim oluyor. Onunla da videolar gelebilir. Eğlenceli videolar atmaya çalışıyorum. Farklı içerikler. Yani yorumlarda bir yazarsanız mesela şunu yapabilirsiniz diye. Bu arada 20 lira çıktı. Evet. Şunu kenara koyalım. Evet, en gıcık kaptığım karakterlerden birisi Bora çıktı. Erkek karakter şöyle. Evet, bunu da kenara koyalım. Hemen öbür kartımızı açalım. Sonra çıkacak.
Oo beyler 100 lira çıktı. Çok güzel. Bakın. Şöyle 100 lira çıktı. İçindeki şey nerede? Kazıklandık mı lan? Beyler içindeki şeyi koymamışlar. Karakteri. Her neyse ama 100 lira verdiler. Kazıklandık. Olsun. Hemen öbür kartımızı açalım. Evet bu sefer 10 lira çıktı. Evet. Burada arkadaşlar görüyorsunuz. Bu kötü karakter Şefik. Şöyle. Çok değişik bir tipini koymuşlar. Biraz gıcık bir adam. Ve gençler 10 lira çıktı. Güzel. Bunu da kenara koyalım. Hemen öbür kartımı açıyorum. Yırtmayalım da. Yırtmışsın bile. Tamam. Evet beyler 5 lira çıktı. Şöyle. Evet ama karakter çıkmadı. Bazen böyle hatalar olabiliyor gençler ama ben pek birazcık rahatsız oldum. Her neyse öbürünü açıyorum. Evet beyler yine 100 lira çıktı. Güzel. Dur bakalım karakter ne çıktı. Evet Marika çıktı gençler. Şöyle kadın oyuncu. Azıcık yaşlı bir teyzemiz. Evet. Hemen kenara koyalım. Ve gençler bunun yanında da tabii ki de 100 lira çıktı. Bayağı para. Hemen öbürünü açıyorum. Hadi abi hadi. Oo, Şevkat Yerimdar çıkardık beyler. Evet gençler bu videoya 10 ya da 11 like istiyorum. O küsürlerde gelirse çok sevinirim. Bakın tekrardan göstereyim. Şevkat Yerimdar. Evet şu an odaklandı kamera. Evet. Abi süper harika. Ve yanında gençler 5 lira çıktı. Ya ben yani bunu beklemezdim. 200 lira falan çıkmasını isterim. Yani çünkü Şevkat Yerimdar ana karakter olduğu için. Hemen son kartımı da açıyorum beyler. Evet. Evet gençler yine yaşlı bir oyuncumuz çıktı. Erkek oyuncu. Cevdet Uçar. Şu şekilde. Hemen şunu kenara koyalım. Ve yanında da 20 lira çıktı arkadaşlar. Evet güzel. Şimdi gençler ilk şeyleri göstereyim. Paraları göstereyim. Ondan sonra şeyleri göstereyim. Oyuncuları göstereyim. Bakın gençler bu paraların gerçek olduğunu düşünsenize. Ama tabii ki de gerçek değil.
Neden sahte para çıkıyor diye sorarsanız gençler, böyle şey mesela arkadaşlarınızla oyun oynamak için böyle küçük küçük çocuklarla oynamanız için herhalde. Onun gibi. Bu arada kamera oynadı. Aynen. Bir de gençler gördüğünüz üzere 20, 50, 5, 100, 100, başka ne var? 10, 20, 10, 5, 20. Evet arkadaşlar, paralarımız bu kadar. Yani şöyle. Evet. Hepsi sahte ama. Biliyorsun, tekrar söyleyeyim bunu. Evet gençler, şimdi oyuncularımız şurada. Cevdet Uçar. Şevkat Yerimdar. En sevdiğim. Marika. Dur. Şöyle Marika gençler. Evet. Şefik. Bora. Gizem. Miko. Cuma. Şu şekilde, evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Allah'a emanet olun.